Açık ilişkiler ve çoklu ilişkiler, geleneksel monogamik ilişkilerden farklı olarak, partnerlerin birden fazla kişiyle duygusal ve veya cinsel ilişkiye girmesine izin veren ilişki türleridir. Açık ilişkiler, genellikle bir çiftin birlikteliklerini sürdürürken, partnerlerin başka yakın ilişkiler kurmasına izin verdiği bir ilişki türüdür. Bu ilişkilerde, partnerler genellikle birbirlerine karşı şeffaf ve dürüst olurlar ve diğer ilişkiler hakkında birbirlerine bilgi verirler. Çoklu ilişkiler, genellikle bir kişinin birden fazla kişiyle aynı anda romantik ve veya cinsel bir ilişkiye sahip olduğu bir ilişki türüdür. Bu ilişkilerde, partnerler genellikle birbirlerinden bağımsız olarak ilişkiler kurarlar ve birbirlerinin diğer ilişkilerine müdahale etmezler. Açık ilişkiler ve çoklu ilişkilerin nasıl işlediği, ilişkiye dahil olan kişilerin bireysel tercihlerine ve ihtiyaçlarına bağlı olarak değişebilir. Bununla birlikte, bu tür ilişkiler genellikle aşağıdaki ortak özelliklere sahiptir. Şeffaflık ve dürüstlük, açık ilişkiler ve çoklu ilişkiler, genellikle partnerler arasında şeffaflık ve dürüstlüğün temel olduğu ilişkilerdir. Partnerler, diğer ilişkilerinden birbirlerine bilgi verirler ve birbirlerinin duygularını ve ihtiyaçlarını önemserler. Güven, açık ilişkiler ve çoklu ilişkiler, genellikle güvene dayalı ilişkilerdir. Partnerler, birbirlerinin başka ilişkilere sahip olmasına güvenirler ve birbirlerinin sadakatini sorgulamazlar. Anlaşma, açık ilişkiler ve çoklu ilişkiler, genellikle partnerler arasında bir anlaşmaya dayanır. Partnerler, ilişkiden neler beklediklerini ve nelerin kabul edilebilir olmadığını açıkça tartışır ve anlaşırlar. Açık ilişkiler ve çoklu ilişkiler, monogamik ilişkilere göre bazı avantajlara ve dezavantajlara sahiptir. Avantajlar: Daha fazla özgürlük ve tatmin, açık ilişkiler ve çoklu ilişkiler, partnerlere daha fazla özgürlük ve tatmin sağlayabilir. Partnerler, diğer insanlarla yeni ilişkiler kurma ve farklı deneyimler yaşama fırsatı bulur. Daha fazla çeşitlilik, açık ilişkiler ve çoklu ilişkiler, partnerlere daha fazla çeşitlilik sağlayabilir. Partnerler, farklı kişiliklere ve ilgi alanlarına sahip insanlarla tanışabilir ve yeni bakış açıları kazanabilir. Daha fazla eşitlik, açık ilişkiler ve çoklu ilişkiler, partnerler arasında daha fazla eşitlik sağlayabilir. Partnerler, birbirlerinin ihtiyaçlarına ve isteklerine daha fazla önem verir ve birbirlerini destekler. Dezavantajlar: Zorluk, açık ilişkiler ve çoklu ilişkiler, monogamik ilişkilerden daha zor olabilir. Partnerler, birbirleriyle açık ve dürüst olma konusunda daha fazla çaba sarf etmek zorundadır.
Yalnızlık, açık ilişkiler ve çoklu ilişkiler, partnerlerde yalnızlık hissine yol açabilir. Partnerler, diğer ilişkilerinde yeterince sevgi ve ilgi görmeyebilir. Güvensizlik, açık ilişkiler ve çoklu ilişkiler, partnerlerde güvensizlik hissine yol açabilir. Partnerler, diğer ilişkilerinden dolayı birbirlerine güvenmeyebilir. Açık ilişkiler ve çoklu ilişkiler, herkes için uygun değildir. Bu tür ilişkilere girmek isteyen kişilerin, öncelikle kendi ihtiyaçlarını ve isteklerini değerlendirmeleri ve ilişkiye dahil olan diğer kişilerle açık ve dürüst bir şekilde konuşmaları önemlidir.